Jing Ke.
白花残空悲叹，镜花水月尽虚幻。锦绣江山，容不下爱恋。白花残泪斑斓，繁华烟戏终须散。寂寞苦，青春短，人生难。白花残谁心怜？得 失难 逃奈何天。
Yalan söylemeye ne zaman karar verdin?
余年相长，回不去。
Abim saraydan çıkaracağını söyledikten sonra.
余年相长，回不去。
Seni görmem için. Tianmin'i alıp seninle gidersem nerede saklanırız diye düşündüm. Eğer bunu yapsaydım, Tianmin'i alıp gitseydim, majesteleri deliye dönerdi. Seni öldürmek için her yolu denerdi. Gerçeğin faydası olmayacaksa neden sana söyleyeyim ki?
Tianmin'in benim oğlum olduğunu bilseydim, o zaman Hulo kılıç tekniğini aramaya gitmezdim. Her şeyden vazgeçerdim. Sıradan bir adam olsam bile hayatımı ikinizi korumaya adardım. Ustamı hüsrana uğratsam da böyle acımasız bir canavar olmaktan çok daha iyi olurdu.
Bak Cin, bu defa beni dinle. Çin kralını görmeye lütfen gitme. Bu senin iyiliğin için. Bir düşün. Dedemin arzusunu yerine getirdin. Artık kendin için yaşa. Ben abimin Tianmin'i şehirden çıkarmasını sağladım. Sen Len'le birlikte yeni bir hayata başlarsın. Uzak bir yerde. Eğer saraya girmekte ısrar edersen öyle ya da böyle öleceksin. Tianmin henüz gerçek babasını görmedi. Ben zaten ona haksızlık ettim. Şimdi sen de mi aynı şeyi yapacaksın ona?
Artık çok geç. Omuzlarımda General Fan ve Usta Tian'ın sorumluluğunu taşıyorum. Ve Yenda'nın beklentilerini. Yapamam. Ben bu yolda devam etmek zorundayım. Artık geri dönme şansım yok.
Usta Tian. Usta Tian öldü mü?
Prensin sırrını saklamak ve beni cesaretlendirmek için ölmeyi seçti. Böylece bir endişem kalmayacaktı. Başarılı olmasam da bunu denemek zorundayım. Kalbime bin ok saplansa da değersiz bedenim bir çölde çürümeye terk edilse de bunu yapmalıyım. Ustamın beklentisi bu olmasa bile. Lee, inan bana. Oğlum olduğunu öğrendiğimde ne hissettiğimi bilemezsin. On yıl boyunca seni hep yanlış anladım. Seni kırdım. Bunun için kendimi suçladım. Tianmin'i görmeyi gerçekten çok istiyorum. Ama her şey için çok geç.
Cin, demek istediğim bu değildi. Kendini suçlamamalısın.
Biliyorum. Bunu iyiliğim için yapıyorsun. Bu bana kendimi daha da kötü hissettiriyor. Benim için ne kadar fedakarlık yaptığını hiç bilemedim. Lee, benim, benim kalbimde tek bir kadın oldu. Sen. Lee, sadece sen.
Böyle ölüme gitmesine izin veremem. Bir yolunu bulmak zorundayım.
Saygılarımı sunarım majesteleri.
Majesteleri burada. Lady Li kendisini karşılamayı düşünüyor mu?
Lady Li nerede?
Lütfen beni affedin majesteleri.
Ne oldu? Majesteleri?
Hasta olduğunu sanıyordum. Odanda dinlenmen gerekmiyor mu?
Bütün gün uzanmaktan sıkıldığım için biraz yürüyüş yaptım.
Nereye gittin?
Biraz bu civarda dolaştım. Fazla uzaklaşmadım.
Harem ağası Gao.
Emredin majesteleri.
Lady Li'yi odasına geri götür. Benim iznim olmadan saraydan çıkmasına izin verilmeyecek.
Emredersiniz.
İki gün sonra yan elçisi teslim müzakeresi için divanda olacak. Kendi güvenliğin için ortalarda olmaman en doğrusu.
Lady Li, sizi odanıza götüreyim.
Kalkabilirsin.
Gel. Len?
Merhaba Çin.
Neden hala uyumadın?
Nasıl uyuyabilirim ki? Yarından sonra saraya gidiyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.